Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie mutfağımı temizliyorum. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar buzdolabında bir şey yokmuş. Buralara da bakalım. Burada da bir şey yok. Böyle kaç günden beridir ben böyle bulaşıkları falan yıkamadım. Bulaşıkları yıkayacağım ilk öncelikle. Karışmış bir dakika arkadaşlar. Şöyle evet işte burada bir sürü şeylerimiz burada. Eşyalarımızdır, bulaşıklarımızdır, tabaklarımızdır. Hepsi burada. Şimdi arkadaşlar makinelik şeyleri makineliğe koyacağım. Bardakları koyacağım. Yıldızlı kurabiyeyi koymayacağım. Tamam şöyle bir tost makinesi var. Bir bardak var. Bir tane daha bardak var. Bir tane de tabak var. Şimdi bunları ben makineye koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Kapatayım. Şimdi 25 dakikayı ayarlayalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar 25 dakikaya ayarlandı. Şimdi buzdolabına geçip arkadaşlar tostlarımızı bakalım arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size isterseniz bir şey göstereceğim. Şöyle bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar şimdi tostlar için şurada yerler var. Tost yeri bura. Şöyle göstereyim. Tost yeri. Süt yeri de nere? Süt yeri buraymış arkadaşlar. Tamam. Kurabiye yeri neresiymiş? Kurabiye yeri de buradaymış. Pasta, kurabiye çeşitleri burada. Tamam. Şimdi ben yine kapatıyorum. Bakın buralarda yine bir şey var mı? Yokmuş. Buralarda bir şey var mı yine? Yokmuş. Tamam. Yine yakın çekimi almayacağım. Uzak çekimi alayım hemen. Evet arkadaşlar. Yakın çekimi aldım. Şimdi 25 dakikamız bitti arkadaşlar. Hemen alalım. Şöyle. İlk önce burada bir tost makinemiz var. Hemen göstereyim şöyle bir dakika. Şöyle arkadaşlar tost makinem var. Şöyle. Ondan sonra bardağım.
Şöyle bardağım var. Ondan sonra bir tane daha bardağım var. Bir tane daha tabağım var. Ayrıca normalde tencere çıkıyordu ama bana tabak çıktı. Ama tatlı bir tabak. Bu arada söyleyeyim şöyle bir şey. Tamam, şimdi ben bunu yakın çekimi yine alayım. Yani uzun çekime alacağım. Tamam, ben bunu buraya koyuyorum yine. Kapatayım hemen ben bunu arkadaşlar. Tamam. Şimdi tabaklı yani bardakları şöyle göstereyim. Bardakları arkadaşlar düzenleyeceğim dolabımıza. Yakın, yakın çekim alayım ben hemen. Evet arkadaşlar, yakın yakın çekimi aldım. Şimdi düzenleyeceğim. Şöyle düzenleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bardaklar buraya gidiyormuş. Şöyle bardaklar buraya. Tamam. Tost makinesiyle bardaklar da buraya gidiyormuş. Tamam. Tamam. Oraya gittiler. Şimdi arkadaşlar biz de hemen tezgahımızı silelim. Evet arkadaşlar, ben de hemen ıslak mendille tezgahımı sileceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunu uzağa alalım. Ay, ne düştü böyle? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakar mısınız? Kahve düştü. İnanmıyorum. Ben bunun olduğunu bilmiyordum. Bunu da hemen yerleştirelim. Kahveler buraya giriyor. Evet, yerleştirdim. Şimdi bunu buraya alıp bunu da buraya çekelim. Şimdi siliyorum ama burası kırıldı ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi silelim. Bana çok kir var gerçekten. Siliyorum. Buraları da azıcık siliyorum. Oha, kırsaydım daha iyiydi. Evet arkadaşlar, şöyle bir sildim. Evet arkadaşlar, ben sildim şu anda. Çok kirlenmiş gerçekten. Bayağı bir kirlenmiş hatta. Şimdi yemek sırası. Tezgahımda sildiğime göre yemek sırası gelmiştir. Buzdolabımızı açalım. Tost yiyelim bugün de. Tost yiyelim şöyle. Tost yiyelim. Tostun yanına ne gider arkadaşlar? Süt gider.
Aa, kahve yapalım. Evet, kahve yapalım. Kahve kahve. Şöyle arkadaşlar. Tostumuzu alıyorum. Yani bunları alıyorum. Ondan sonra şurada mıydı? Aynen buradaydı. Umarım buradadır. Şey yani tost makinesi. Buradadır. Evet, tabağımızı da alıyoruz bu arada. Tost makinemiz de burada. Bir tane sütümüzü alacağımız için bardak alacağım arkadaşlar. Çünkü bu süt bardağı olduğu için şöyle bunu aldım. Aslında şekerliler bilmiyorum. Bunu da koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle tostumuzu yapmak için bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bir sütüm var. Burada tost makinesi var. Burada bardağım var. Burada tabağım var. Burada da iki tane tatlı bir tostlarımız var. Hemen tostu tostluğa koyalım. Şöyle. Ay, çıktı yanlışlıkla. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar burada ısınsın. Sütümüzü dolduralım biz de. Şöyle açıldı. Tamam. Sütümüz doluyor. Tamam, sütümüz de hazır. Şimdi hazır mısınız? Hoppala. Evet, tostlarımız da hazır. Şimdi arkadaşlar ben tostluğa koydum. Tabağım da burada. Şimdi afiyetle yiyebileceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimi hemen yiyorum. Öbürünü de yiyorum. Şimdi suyumu içiyorum. Yani sütümü içiyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim çok güzeldi. Evet arkadaşlar, benim videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Eğer arkadaşlar like gelirse, ama büyük ihtimalle cuma günü atacağım. Cuma günü bebeklerime ev yapacağım. Onun için hem güzel bir like, ama cuma günü atarım, siz hiç merak etmeyin. Cuma günü Barbie'lerime ev yapacağım. Arkadaşlar teşekkürler beni izlediğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.